Ve merhaba arkadaşlar. Fareler Koro takımına hoş geldiniz. Bugün yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu arada ben de varım, yani kendi Lia da var. Bu videoyu ikimiz birlikte çekiyoruz. Videoda ben yokum ama seslendirmesini ben de yapıyorum. Şu anda oyuna girmiş bulunmaktayız. Zaten oyuna girmemiz gerekiyordu. Başka bir ihtimal yoktu yani. Neyse şu anda bayağı boş yaptım. Boş yaptık. Şu anda Lia tekrar el sallıyor. Niye sallıyorsun Lia? Bilmiyorum. İlk olarak kıyafetlere, yani kıyafetlere bakalım. İlk olarak Hello Kitty armoruna bakalım. İlk olarak armor giyme yerinden armora bakalım. Miyav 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 miyav. Ne yapıyorsun? Miyav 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 miyav.
Evet giydik. Giydik giydik.
Bir rahat bırakın Wednesday şarkısı seyretmediniz. Aslında kedi gibi söylüyordum ama neyse. Ben bu armoru gördüğümde tulum sanmıştım. Şimdi size etkinlik biletini göstereceğim. Lia sanki kendilere bakamıyor. Miyav miyav miyav. Bu armor etkinlik biletinden çıkıyor, biliyor musunuz? Allah Allah. Arkadaşlar buradaki fotoğraf evimizin duvarlarına yapıştırılıyor. Arkadaşlar şimdi yeni armorun özelliğine bakacağız. Burada çok oyalanıyorum. Hep emojilere basıyorum. Hadi yeni armorun özelliğine bakalım.
Bak o zaman.
Vay. Aa, kalpe dokununca hız gücü veriyor bize. Vay. Çok güzel. Ya bir sussana sen ya. En güzel özelliklerden bir En güzel zırh.
Miyav. Ben o kalplerimi yenebileceğimi sanmıştım.
Sen sus asıl.
Hayır.
Bir tane daha deneyelim. Yine hızlı koşma verdi.
Neden yenilmiyor ki? Çok saçma. Buradan PKXD yapımcılarına sesleniyorum. Bu kalpleri yenilir yapın.
Allah çok hızlı olduk valla.
Bu kalpler yenilir olmalı, tamam mı?
Başka gücü yok mu bunun ya?
Evet ya, kalpleri keşke yeseydik de canavara falan dönüşseydik.
Hayır yani o anlamda değil. Zıplama falan. Aa, zıplama geldi.
Belki de karakter bizi Wednesday'in içine ışınlıyordu.
Zıplayabiliyoruz.
Miyav miyav.
Ay çok güzel özellikleri var. Kalplere basınca çok özel özellikleri var.
Hatta kedi Wednesday.
Çok güzel.
Lia, senin konunla benim konum çok farklı sanırım.
Arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar arkadaki pıt pıt seslerine siz bakmayın.
Klavye sesleri, yani biri falan osurmuyor.
Ay pıt sesi işte, ne fark ediyor. Şimdi etkinlik biletinde daha demin gösterdiğim fotoğrafı evime astım, ben onu göstereceğim sizlere.
Neden gösteriyorsun? Gösterme.
Çünkü göstereceğim.
Miyav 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 miyav.
Bakın bu gösteriyorum burada da. Şimdi göstereceğim arkadaşlar, çok gösteriyorum.
Çok güzel şarkı söylüyorum.
Evet arkadaşlar. Evet sus bir ya. Şimdi arkadaşlar bu evime Koydum. Bu fotoğrafı bugün PKX'de oyunda çekmiştim. Evet, çok saçma değil mi?
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bilmeyenleriniz var, bu fotoğraflarda evinize birkaç tane koyduğunuzda hepsini aynı seçtiğiniz fotoğraf oluyor ve fotoğrafı istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz.
Şimdi ben istediğim fotoğrafı arıyorum ama bulamıyorum bir türlü.
Kopyacılıya benim çektiğim fotoğrafın aynısını kopyalamış.
Hani nerede?
Az önce gösterdi şey.
Ya ben buldum, Züleyha oyundayla çektiğim fotoğrafı koyacağım. Karar verdim.
Bak bu fotoğraf.
O fotoğrafı ben kendim buldum.
Ben de çektim.
Bakın arkadaşlar, Züleyha oyundayla çektiğim fotoğrafı koydum.
Züleyha'nın evinin önünde kocaman bir tavuk var. Acaba o Neşem mi?
Bilmiyorum. <laughs> Neşem tavuk değil. Şimdi size sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. Bir türlü söyleyemedim.
Bu yerleri Venüs'ten veya Neşem'den açtı. Yani çaldı yani Neş tavuklardan biliyor çalınmaz ama neyse.
Hayır ya. Tavuklardan değil. Venüs tavuk değil.
Venüs tavuk değil, Venüs pizza.
Venüs çok tatlı biri. Venüs'ten gördüm ben bir kere. Neşem Venüs'ü kopyaladı ve ben de Neşem'i kopyalarsam Venüs'ü kopyalamış herkes oluyor. Çünkü ilk Venüs çekti bu videoyu.
Neşem zaten Venüs'ü kopyalamak için doğmuş.
Evet ya. Her neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Luna Park'ın olduğu yerde yani burada sürpriz kutu var.
Dönme dolap olmasın o?
Evet.
Ya bana sus dedi ama ben özgür biri olduğum için susmayacağım.
Dönme dolabın üstünde sürpriz kutu var. Bakın. Evet burada. 200 lira mı?
Çok az. Keşke 200 elmas verseydi.
Aynen öyle. 200 elmas verseydi eminim 2 günde 400 elmasımız olurdu ve o zaman biz her gün 2 günde yani 4 günde 2 armora sahip olmuş olurduk. Çok az olur. Yani çok fazla şeye anında sahip olmuş olurduk. Evet arkadaşlar, şimdi size diğer yerini gösteriyorum sürpriz kutunun. Arkadaşlar burada bu ne kadar veriyor çok merak ediyorum. Acaba çok mu az verecek? Yine mi 200 lira? Biz bu kadar 400 lira aldık ya. Gerçekten çok gıcık ya. PKX üreticileri neden bu kadar zor yerlere saklıyorlar hem sürpriz kutuları hem de...
Yani zor yerlere sakladıklarından 1500 elmas çıksa fena mı olurdu?
Aynen ya. Arkadaşlar ben buradaki sürpriz kutuyu almadım ama aslında burada sürpriz kutu olacaktı. Ay yanlış söyledim. Ben buradaki sürpriz kutuyu aldım. O yüzden arkadaşlar sürpriz kutu bende gözükmüyor ama sizde gözükecek. Şimdi takipçimin bana gösterdiği sürpriz kutunun yerine gideceğiz. Bakalım doğru mu söylemiş ben. Çünkü bana öyle demişti. PKXD yazısının altında bir tane sürpriz kutu var demişti. Bence yok ama göreceğiz şimdi. Burada yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Belki aralarına sıkıştırılmıştır diye bakıyorum arkadaşlar ve yok. Arkadaşlar nerede? Bence burada yok arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada yok sürpriz kutu.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar sesli video gelsin istiyorsanız, sesli videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara kalp bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar
Ve kanalı benim ele geçirmemi istiyorsanız like atmayı.
Hayır, ele getirmeyeceğim. Gelebilir bu arada arkadaşlar. Kendine derse yapıyorum diye bir şey gelebilir. Ya niye şarkı açıyorsun? Abi. Bu roket açıyor. Evet, sonunda şarkıyı kapatmayı başardı. Şimdi yeni gelen paket, yani yine konuşuyor her zamanki gibi. Hiç şaşırmadık değil mi? Evet, şimdi yeni gelen paketi açacağız arkadaşlar. Ben bu paketi çok beğeniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda kapatmayı başardı yine. Ya sus, şimdi kendisi söylüyor. Evet arkadaşlar, bir şey diyecektim. Ne diyecektim?
Ya sus mu?
Bir şey diyecektim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Ne diyecektim arkadaşlar? Siz nereden bileceksiniz ki, doğru ya. Arkadaşlar ben ne diyecektim? Gerçekten beynim gitti. Arkadaşlar bu paketin benzeyen bir paket vardı arkadaşlar. Ve arkadaşlar o paket parayla satılıyordu. Ama şimdiki arkadaşlar oyun elmasıyla satılıyor. 80 elması. Arkadaşlar aslında benim 1200 elmasım vardı. Ama ben bu güncellemede hep elmasımı harcadığım için 248 elmasım kaldı. Ve arkadaşlar şimdi ya susana bir ya. Evet arkadaşlar, şimdi erkek olan kıyafetini giyeceğiz. Bunun erkek olan kıyafeti de var. Bir önceki gibi arkadaşlar. Arkadaşlar var. Arkadaşlar sesli video gelsin mi bu arada? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar ben bu videoyu seslendirmek için çok emek verdim. Ve sanırım arkadaşlar bu video 13 dakika olacak. Dünyanın en uzun videosu. Şaka şaka. Peki 1 saatlik video bile var ama benim videolarım çok kısa oluyor hep. Arkadaşlar kendinin kanalına da abone olmayı unutmayın. Linki yorum sabitte. Arkadaşlar bu arada Lia kendi benim ablam. Arkadaşlar çok konuştuğum için kıyafete bakamadım, özür dilerim. Bu arada arkadaşlar bu kıyafette bir yazıyor. Ne alakası, boş yapıyorum şu an. Şu an arkadaşlar yeni gelen melek kıyafetini giyeceğiz değil mi? Melek kıyafetiydi değil mi?
Eros kıyafeti.
Eros
Eros kostümü mü ne?
Aynen, melek şey vardı arkasından, çiçeği vardı sanırım. Aynen onu giyeceğim arkadaşlar şimdi. Ben onu çok beğeniyorum. Hatta ok falan da var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Çiçek falan da var arkadaşlar. Şimdi kıyafet giyiyoruz. Konuşacak bir şey bulamadığım için işte burada konuşuyorum, boş bir şey oldu. Boş yapıyorum. Her neyse. Arkadaşlar bu kıyafet bence çok güzel ama biraz erkek kıyafeti gibi gözüküyor ama değil arkadaşlar. Bunun kulaklığı yok. Eldiveni var mı? Bakayım. Bakıyorum. Sanırım Eldiveni yoktu ama var da olabilir. Arkadaşlar burada bana istek atmayın. Eğer istek atacaksınız yorumlara PKX'de isminizi ve numaranızı yazarsanız ben kabul ederim. Ama eğer bana söylemeyerek istek atarsanız kabul etmeyebilirim arkadaşlar. Çünkü isteklerim dolu. Ve arkadaşlarım da dolu olduğu için kabul edemiyorum arkadaşlar. Birilerine
Bana istek atabilirsiniz. Kendi 7 70 18 yani 7.
Yani 7018. Evet arkadaşlar, melek kanadı da var. Şimdi arkadaşlar Ponçik Play'in videosu da burada gördüğünüz üzere. Onu da abone olursanız çok sevinirim. Yine aynı şarkımızı açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size oku göstereceğim. Çiçek vardı bir de. Sakın çığlık atma çünkü çığlık atmayı bekliyor sanırım. En alttaydı sanırım arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar şemsiye vermişti ya bize arkadaşlar. Yenisi gelmiş bakın. Yani yenisi bana nasıl geldi hiç bilmiyorum. Ben almadım. Arkadaşlar çok şaşırdım. Şimdi videoyu durduruyorum. Çünkü onu denedim. Evet, bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bir tane buradan etkinlik bileti ama bu parasız olan etkinlik biletinden çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada çıkıyor arkadaşlar.
Yani bedava olan.
Evet, bedava alabiliyorsunuz oradan hemen. Birinci oyunu güncellediğinizde zaten size verir. Bence bu da çok güzel.
Bence değil, diğeri daha güzel.
Evet ama bence bu da güzel arkadaşlar.
Diğerini alsana.
Diğerine şimdi bakacağım da hepsini çok hızlı bakıyorum. Bence çok güzel bu.
Sakın durdurmasın. Çünkü ışınlandık arkadaşlar.
Evet şimdi arkadaşlar. Ben ışınlanmadım, videoyu durdurdum. Evet. Şimdi arkadaşlar, Ponçik Play'ın yüzüne attım yanlışlıkla.
Ponçik nerede?
Şimdi
Elişko.
arkadaşlar diğer oku deneyeceğim. Veya aynen diğer oku. Bu arada bu ok daha güzel. Bu oyuncaklara bayılıyorum.
Çok tatlı.
Bu oyuncaklara oynamaya bayılıyorum. Benimle oynar mısın? Sana katılabilir miyim?
Ponçik Play'den bile daha tatlı değil.
Bu çok eğlenceli diyebiliyorsun arkadaşlar bunları. Ve bu gerçekten çok tatlı. Bu arada arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum. Arkadaşlar arkamızdan çıkan şey görüyorsunuz herhalde. Bir tane şey var arkadaşlar, ne olduğunu hiç bilmiyorum. Yuvarlak bir şey var.
Arkadaşlar mini yapay zeka, mini yapay zeka.
Aynen, mini yapay zekamız var.
Hatta Hello Kitty kurdelesi takmış, çok tatlı, birazdan gezmeye gidecek.
Aynen. Şimdi bir tane çiçek aldık arkadaşlar. Bu çiçeği birilerine verebilmek çok güzel. Veremiyorsun arkadaşlar, böyle uzatabiliyorsun yani.
Bana zaten vereceği biri olsaydı Lia bana verirdi.
Ben dün Neşem'e verdim.
Çünkü onun hayatta en sevdiği ablası, benim çünkü başka ablası yok.
Arkadaşlar ben Neşem'e vermiştim. Dün de arkadaşlar Neşem benimle küstü. Hatta bana SALAK dedi.
Gelememe gerek yok.
Yani sala, yani küfür olan anlamında arkadaşlar.
Araba olan.
Aynen öyle dedi.
Neyse.
Hatta ben onu çekmiştim arkadaşlar da. Onu yükleyeceğim herhalde YouTube'a. Bana petin ismini SALAK Queen diye koymuştu. Ben de arkadaşlar onun şeyini koyacağım arkadaşlar.
H L M E C E L M E N I.
Tamam anladık. Arkadaşlar buradan bir tane balon çıkıyor. Buradan bir tane balon çıkıyor arkadaşlar.
Şu an beni pataklıyor. Dövdü az önce bana tokat attı.
<laughs> Ne atıyor? Arkadaşlar bu balon çok tatlı. Bu arada arkadaşlar ben bugün Vladimir'in
Işınlandım. Niye bunu söylüyorum hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu balon, sen de bir balon al. Balonlarımızı beraber bırakalım. Balonlar çok eğlenceli. Balonlarımız uyumlu. O zaman balonum uç diyerek balonumu bırakıyorum. Evet. Dedim. Tiki tiki pa pa. Tiki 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 pa pa. Çok güzel şarkı söylüyorum.
Tiki pa pa pa.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada arkadaşlar, sesli video gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.